Merhaba, Doktor İlker Altun ben. Özel Tınaztepe Buca Hastanesi'nde endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizinle obezite ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Obezite son dönemin çok tabii sıkıntılı ve problemli hastalıklarından biridir. Tanımını yapacak olursak özellikle yağ kütlesinin yağsız kütleye göre belli bir oranda artmasıyla ortaya çıkar. Son dönemde dünyada ve Türkiye'de özellikle sıklığı önemli oranda artmıştır. Neden önemlidir obezite? Çünkü çok ciddi tabii hastalıkların da göstergesi. Birçok hastalığa neden oluyor. Birçok komplikasyonu var. Kalp damar hastalıklarından tutun diyabete kadar, kas işte iskelet sistemi eklem hastalıklarından tutun kansere kadar birçok hastalığa yol açtığı için obezitenin mutlak surette önlenmesi gerekiyor. Nasıl belirtiler olur obezitenin? Obez hastalarda özellikle terleme, horlama, uyku düzensizlikleri, onun dışında eklem ağrıları, yine ciltteki kıvrım yerlerinde özellikle oradaki terlemeye bağlı olarak, aşırı terlemeye bağlı olarak çeşitli enfeksiyonlar. Onun dışında yine dış görüntünün tabii bozukluğuna bağlı özgüven kaybı ve depresyonla giden psikolojik sorunların olduğu birçok belirtiyi sayabiliriz. Obezite tedavisi mümkün olan bir hastalıktır. Mutlak suretle belli bir kilonun üstüne çıkıldığı zaman ve vücut kitle indeksi 30'un üstüne çıktığı zaman biz hastaları obez olarak kabul ediyoruz. Vücut kitle indeksini nasıl hesaplıyoruz? Onu da kiloyu boyun karesine böldüğümüz zaman vücut kitle indeksini hesaplarız. Eğer bu kitle indeksi 30'un üstündeyse obezdir. 40'ın üstünde morbid obez, 50'nin üstünde de süper obez olarak tanımlıyoruz. Bir obez hasta geldiği zaman da ilk öncelikle boy ve kilosuna bakıyoruz ve orada bir oranlama yapıyoruz. Hastanın boyunu, kilosunu boyunun karesine bölüyoruz. Böldüğümüzde bir rakam elde ediyoruz. Bu rakam eğer 30'un üstünde olursa artık obezite başlamış demektir. 40'ın üstünde olursa morbid obez, 50'nin üstünde olursa süper obez diyoruz. Onun dışında tabii bel çevresini de ölçüyoruz. Bel çevresi kadınlarda, erkeklerde yine tabii toplumdaki etnik duruma bağlı olarak da değişebiliyor. Bizim beklediğimiz bel çevresinden fazla olursa eğer bu da yine obezitede ileride kalp damar hastalığı riski gelişiminin fazla olduğunu bize gösteriyor. Bu şekilde tanıyı koyup ondan sonra da tedavi sürecine geçiyoruz. Diyet tedavisini yapmalı, egzersizini yapmalı, yaşam tarzını değiştirmeli. Ondan sonra bizim verdiğimiz ilaçlarla da destek olarak kilosunu verebilir. Bunun dışında ne yapılabilir? Bunun dışında yine bunların da yetmediği noktada cerrahi yöntemler var. Cerrahi yöntemlerle de, çeşitli cerrahi yöntemlerle de hastaların kilosunu azaltabiliyoruz. En etkili yöntem cerrahi yöntemdir ama çok tabii ihtiyaç olduğunda yapılmalıdır. Herkese cerrahi uygulanmamalıdır. Bunu da burada mutlak suretle açıklamak istiyorum. Biz de kendi hastanemizde gelen hastalarımıza, obezite hastalarımıza endokrin polikliniğinde hem işte diyetisyenlerimizle beraber yine psikologlarımızla beraber tedavi uygulamaktayız ve çok iyi ve başarılı sonuçlar almaktayız. Sizleri de bekliyoruz.